Yemin ettik, baş koyduk biz bu yola. Aziz vatan uğruna canımız feda. Şehirdeyiz, köydeyiz, sınırda dağdayız. Mağdurların hamisi, jandarmayız biz. Ayrılıklar, sitemler bize vız gelir. Yalçın dağlar, sarp kayalar bize düz gelir. Karda, tipide kalsak bize yaz gelir. Bileği bükülmez, jandarmayız biz. Önce vatan için çarpar kalbimiz. Her karış toprağın kıymetini biliriz. Yurdun dört köşesinde çelikten bir neferiz. Huzur, güven bekçisi, jandarmayız biz. Zemheride yanmasa da sobamız, dağlar, taşlar olmuş bizim yuvamız. Vatan için şehadettir andımız, tarihe destan yazan jandarmayız biz. Sanma ki kalpsiz bir taş yığınıyız. Al bayrağa, vatana, atama sevdalıyız. Mazlumların ışığı, adalet kervanıyız. Yüreği sevgi dolu jandarmayız biz. Atatürk'ün izindeyiz, döndüremezler. Parlak bir geleceği söndüremezler. Şanlıdır al bayrağım, indiremezler. Yobazlığa dur diyen jandarmayız biz. Ertuğrul der, anaların gözyaşları duruldu. Bu yüce millete nice tuzak kuruldu. Vatan için ne Mehmetler vuruldu. Vatan sağ olsun diyen jandarmayız biz. Şair Ertuğrul Yılmaz. Seslendiren Şadan Cevit.